Ne senin havana ben gelebilirim, ne benim havama sen gelebilirsin. Ayrı iklimler seyreder birbirinden habersiz. Bende güneş açar uzunca bir süre. Sende kara kış, karlar yağar üzerine. Sonra ben yağmur içinde dolanırım. Sende karlar erimemiş, ayaza bakar kalırsın. Yine güneş açar yüzüme, ağaçlar tomurcuklanır. Sende kar kalkmamış olur uzun bir süre. Bense sıcaktan kavrulurum günlerce. Sonra senin karlar üzerine doğar güneş. Aldanırsın, yüzün güler, yüreğin ısınır bir süre. Güneş çekilir çekilmez, buz keser gecede. Benim üzerime güneş sabah yine doğar. Ertesi sabah yine doğar. Bir sonraki sabah yine doğar. Hiç bitmeyen sıcaklığını yayar. Sense hiç bitmez bir tipinin içinde kaybolursun. Dedim ya, ne sen bana ne de ben sana gelebilirim. Dünyanın altı üstü darmadağınken ayrı iklimler seyreder habersiz bedenin.